Güzel olmuş mu yemekler?
Güzel olmuş.
Kim pişirdi?
Ben.
<laughs> Sen aşçı mı oldun?
Hı hı, anne.
Ya, anne. Ben kimim?
Anne, anne değil.
Ya.
Sıra sıra oğlum.
Ben oğlunum, öyle mi?
Hı hı.
Ne yemek pişiriyorsun? Sırada ne yemek var?
Anne yer misin? Sen yer misin benim yemeğimde? Alır mısın?
Alırım.
Ah.
Hmm.
Güzel olmuş ya.
Çok nefis. Ellerine sağlık. Ne yemeği bu?
Mercimekcorbasi.
<laughs> Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Yemek isteyenleri bekleriz değil mi oğlum?
Hı?
Yemek isteyenleri bekliyoruz. Bekliyor musun?
Hı hı.
Davet et. Yemeklerimi yiyin de. Buyurun de.